Merhaba. Bir önceki bölümde Rus yardımlarının İspanya'ya ne şekilde gittiğinden bahsetmiştik ve bunun eserdeki yerinden. Bugün bu yardımların İspanya'ya Türkiye boğazları üzerinden gitmesi itibariyle Türkiye'nin savaştaki yerinden biraz bahsetmek istiyorum. Yani bugün biraz daha tarih ağırlıklı konuşmak niyetindeyim. Türkiye o tarihte Hatay meselesine meşgul olduğu için iç savaşa biraz daha ilgisiz davranmıştır. Fakat savaşın hemen başında İngiltere ve Fransa'nın kurdukları Ademi Müdahale Komitesi'ne üye olmuş ve burada İspanya İç Savaşı'nı İspanya'nın bir iç meselesi olarak kabul etmiş ve bu konuda tarafsızlığını beyan etmiştir. Bu tarafsızlığa göre toprakları üzerinde uluslararası tugaylara askeri alma hizmeti sağlamayacağından toprakları kullanarak İspanya'ya yardım yapılamayacağı konusunda garanti vermiştir. Fakat Rus yardımları İspanya'ya Boğazlar üzerinden geçmiştir. Bunun nedeni Montreux Sözleşmesi'dir. Bildiğiniz gibi Montreux Sözleşmesi uyarınca Türkiye tarafı olmadığı bir savaşa yapılan askeri yardımlara önceden haber verilmesi suretiyle izin vereceğini taahhüt etmiştir ve dolayısıyla da Ruslar İstanbul ve Çanakkale boğazlarını kullanabilmişlerdir. Türkiye'nin iç savaşa müdahil olduğu iki tane olay vardır. Bunlardan ilki Madrid'deki Türk Büyükelçiliğine sığınan faşistlerin Cumhuriyetçiler tarafından zorla geri alınmasıdır. İkincisi ise Türk karasularında iki tane İspanyol gemisinin bir denizaltı tarafından batırılmasıdır. Burada bu denizaltının kimliği ve kimler tarafından batırıldığı hala bilinmeyen bir olaydır. Dönem içerisinde yaşanan bir diğer ilginç olay, Ahmet Hamdi isimli bir Türk vatandaşı Türkiye Cumhuriyeti'nin evraklarını taklit ederek Kanada'daki bir savaş fabrikasına 40 adet bombardıman uçağı siparişi vermiş ve bu uçakların ödemesini yapmıştır. Fakat biz bugün için bu uçakların teslim edilip edilmediğine dair bir bilgiye sahip değiliz. Fakat o dönemde Türk karasularında vurulan iki tane İspanyol gemisiyle bu Türkiye Cumhuriyeti adına verilen savaş uçaklarının siparişi aynı döneme denk gelmektedir. Hemingway'in Çanlar Kimin İçin Çalıyor isimli eserinin içinde geçmiş olduğu İspanya İç Savaşı'na ait dönemi analiz etmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Video serimin bu video ile sonuna geliyorum. Beni takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere.